Evet dostlar, hoş geldiniz. İnşallah iyisiniz. Gel kuzum. <laughs> Gel.
Gel Bokçunun Nazmi.
Haydi.
Bokçu.
Bruder, ich hab den Feat klar gemacht.
Nasıl
Allah Allah.
Defkhan featuring Bokçu'nun Nazmi.
Evet sayın dostlar, bizim kardeşimiz Nasayko ve kardeşi de burada. Ali Rıza biliyorsunuz şu vatandaş.
Patates kralı.
Patates kralı. Ee, bunlar Aksaraylı.
Yanlış bir şey söylemedim de
Sevgili dostlar. Yok estağfurullah oğlum, ne demek, Allah Allah, olur mu öyle şey? Bunlar Aksaraylı. Bunların orada da Bokçuların Nazmi diye biri mi varmış?
Bokçuların Nazmi.
Adamın A K A bokçuymuş arkadaşlar. Onun bir muhabbeti var. Burada anlatırsam uzun gider. Ama bir gün inşallah bir yerde <laughs> anlatırım.
Anlat bu da.
Bokçunun Nazmi'ymiş adamın adı.
Cenk.
Abi otobüsteki akapelayı söyler misin diyor. Hmm. McChicken'sın. Karnın mı acıktı senin? Hı hı. Kuzum. Abi diyor flow dersi vereceksin mi? Flow dersi nasıl verilir bilmiyorum ki moruk.
Bir dakika.
Flow dediğim olayın e, ritmin, müziğin üzerindeki snare dediğimiz bölgeye seri vuruşlarla ilerleyen akışkanlığı anlatan bir mevzudur flow. Kafayı FIFA'ya falan verdim böyle. Enteresan maçlar kazanıyorum son zamanlarda. Oyundan kaçan mı ararsın? Elindeki şeyi, PlayStation kolunu duvara fırlatıp oradan mutfağa sektiren adam mı ararsın? Ne ararsan var bizde. beş sıfırdan sonra insanların tabii ruh hali değişiyor tabii. Ha, Def abiden şeye dönüyor, Def'e dönüyor. Dostum sonra moruk yedi sıfır oluyor ya. Öyle öyle değişiyor yani. Alırım nüfus kağıdınız oğlum. Evet. Evet abi diyor atalım, kendime güveniyorum. Biraderim öyle diyerek gitti herkes. Ee, gözünde, gözünün pınarından bir yaş akarak gönderdim çoğunu. Birçoğu tövbe etti. Doğru yolu buldu. Yani onun için çok da iddialı olmak her zaman iyi değil. Biliyorsun poposuyla iddialaşan neticede biliyorsun. İşin nereye vardığını. Abi kız arkadaşıma selam yolla. Selam olsun deminki vatandaşın kız arkadaşı. Zaman kardeşim nasıl oluyorsa senden hep burada görüşüyoruz. Bak son yirmi beş canlı yayın aç. Hep seni burada görüyorum.
Yarım saat önce geliyordu.
Ulan kirasını ödüyorsun buranın. Hep buradan görüşüyoruz abi ya. Hiç mi zamanın yok? Çok kötü bir espri yapayım bari. Geceye öyle bir indikatör koyayım. Defkhan dinleyen herkese veririm diyen ablaya ne oldu acaba? <laughs> Şimdi Spotify'da beş yüz bin dinleyicim olsa, birer de arkadaşlar olsa zaten bir buçuk milyon yapıyor. Hala uğraşıyordur gibime geliyor. Kolay işler değil biliyorsun.
Onları bitirene kadar.
Gittikçe de çoğalıyor yani. Bitmedi mi lan bunlar? Kevgire döndük yeter ulan. Arkadan böyle bir Çin malı Erol Taş gülüşü geliyor ama neyi kastediyor bilmiyorum. Kokain içenler orospu mu? Allah Allah. Enteresan soru.
Güzel sordu ama. <laughs> Ne diyeceğim şaşırdım oğlum, ne bileyim lan ben. Bilmiyorum dostum. Orospular Derneği çıkıyormuş. Biz kokain içmiyoruz, ne konuşuyorsunuz sen der. <laughs> Yürüyün sokağa çıkıyor. Abi banyoda mısın? Değilim oğlum. Allah Allah. Geçen de anlattım ya, dolap yedi bin beş yüz mark. Hala mark düşün. Niyatlos nu gubuz niyaz düşünsene Rus oluyor. <laughs> Ee, tam silkmelik canım kardeşim, sen de seviliyorsun. İsmindeki L harfini çıktığın zaman
Silk.
başımıza bir sürü iş açacaksın. Balkanlardan özür dile abi. Özür diliyorum Balkanlar. Özellikle Montenegro. Senden çok özür diliyorum. Büyük ihtimal o soğuk havalar senden geliyor. Vice City'de panzer şifresi ihtiyaç duyuyor musun? Yok. Ben bir keresinde bir panzere bindik moruk. Bu şey klibindeydi. Neydi? Musab'la yaptık ya. Ee, tam kanak vardı ya. Oğlum panzere bindik. Arkada oturuyorum ben. <laughs> Daha doğrusu dışında oturuyorum yani. Bir de kameraman var yanımda. Önde süren pezevenk de nasıl gaz veriyor böyle görmen lazım. Sanki şeye gidiyor nasıl satayım, savaşa gidiyor. Oğlan bir yere uçtu, ben bir yere uçtum. Ben düştüm, tank bir yere uçtu. Kamera mamara dağıldı böyle. Çok kötü bir gündü yani. Ama güzel güzel şey e, anılarımız var orada. Reis tam kanakta tank nereden getirdiniz bir söylesem. Paşam bu Almanya'da Almanya'da bir yer var. Osnabrück dedikleri bir yer var. Bizim Musab biliyor onu yani. O gitti. E, kiral, kiralayabiliyorsun böyle özel şeyler için. Efendime söyleyeyim video klip veya işte e, kız istemeye gitmek için falan da kiralayanlar <laughs> varmış. İşi garanti alanlar. O şeyler için e, kiralayabiliyorsun istersen. Kız istemeye tankla gidiyorsun. Düşünsene bro.
Vermezse kötü.
He?
<laughs> Vermezse kötü.
Abi rapçi olmasaydın sence ne olurdun? Vallahi biliyorsunuz sevgili dostlar, benim asıl e, hayal ettiğim meslek pilot olmaktı. Sonra ben onun işte burada bir okulu var, oraya yazıldım. Okul çok doluymuş. Mecbur başka bir okula gittim. Başka bir meslek okuluna gitmek zorunda kaldım böyle havada atmosferde kalmayayım diye. Orada da tabii on yedi yaşındaki bir def ne yapar? Genç, yakışıklı, şimdiki halim gibi değilim tabii. O zamanlar fişek gibi kardeşiniz. Başka yerlere doğru kaydık. Yani kimya, mimya hiç, hiç sevmediğim bir şeydi. Hiç istemediğim bir meslekti zaten. Hani onu mecburi yaptım. İsteyerek yaptığım bir şey değil. Ondan sonra e, diğer okulla da irtibatı kestim derken böyle rap map falan bir yerlere yürüdük yani. Sonra teknisyen oldum. Şu an teknisyen olarak işime devam ediyorum yani. Uçak sürmesek de biz de çok pilot olduk. Sen anlıyorum dostum. Babacım hoş geldin, jetle gideriz kız isteme diyor. İşte böyle bir babanın oğlu olmak artık ondan sonra def bu nasıl flow? Nasıl olsun işte bak görüyorsunuz yani. Bu arada Davut kardeşim de yanımda. Onu da biliyorsunuz. E, dün parçası yayınlandı. Süper bir parça. Gerçi ben burada kayıtta da vardım.
<laughs> Çok sürpriz olmadı bana. Ee, yani söyleyecek fazla bir şey yok. Abi diyor gerçekten kafasını sapanla vurdun mu? Yok, ben Kayseri'deyken tabii bu ge- geçmişte çok sevilen bir şeydi dostlar, biliyorsunuz. Şimdi herkes Pokemon kovalıyor da eskiden sapan mapan vardı. Biz mesela at arabasına binmeyi bir aktivite biliyorduk çocukken Kayseri'de yani. At arabasına biniyorduk. At arabasını kullanan e, ereksiyon sorunu çeken o dayımız da bir ata vuruyordu kırbaçı, bir de arkaya bizi atıyordu böyle. Ben mesela beat yapmayı öyle öğrendim değil mi bro? <laughs> Değil mi? <laughs> Diye bir ses geliyor böyle. Zor yollardan geçtik. Değil mi bu? <laughs> Rim shots. Tık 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 tık. İşte adam bak yetmiş sekiz B P M'de gidiyordu atla bunu.
Kadir geldi. Kadir mi geldi?
Geldi mi?
Zaman gelmiş.
Zamanından önce geldi.
Hayret.
Hayret.
İlk defa canlı göreceğiz kendi kardeşim. Erken geleceksin.
Kim gelecek?
Var.
Kadir mi istedim bu da?
Nerede?
Zaman sevseydim Rolex takardım falan.
<laughs> Yok yok. Yok yok o değil. Ama bak şimdi de benim aklıma geldi ha. Ulan.
Aa, yakalandım biraz.
Hele diyorum bu çocuk niye çıkmıyor telefonlara? Bana diss attı. Oğlum piyasada da bir şey demeye korkuyor insan artık ya. Vallahi.
Türkçe lastik nereye çekersen oraya.
Don lastiği gibi nereye çekersen gidiyor. Beni mi kastettin? Yo. Çünkü şu anda tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum.
Bunu kutlayalım der.
Evet canım kardeşim benim.
Vay. Zamanla.
Zaman baba geldi.
Zamanlar zaman geldi.
Sürekli bana chatten yazan canım kardeşim şu anda teşrif etti. <laughs> Evimizin direği geldi.
<laughs> Nasıl yani?
Dayımız hoş geldin. Lütfen öp. Lütfen bana sen de. <laughs> Evet. Bu zaman abi Almanya'da baskın atmıyorlar mı?
Onu böyle yapayım daha iyi.
Kaç kişisiniz orada? Aslında ben de çok düşündüm. Burayı niye basmıyorlar ya burada?
Ne yönde abi?
Polis olsam ben basarım mesela, korona morona tarzında bir şeyler olsa.
Bassan ne olacak ki?
Ee, stüdyo vlog gezdireyim mi sizi biraz? Uzun.
Yapma uzun ya uzun.
Evet, burada Aksaray bölümü. <laughs> Yani banyo değil dostlar. Evet, burası bizim kabinimiz arkadaşlar, görüyorsunuz. Sesim de şu anda değişiyor olması lazım. Ee, şöyle bir başınızı bir döndüreyim. Şu arkadaşı tanıyorsunuz. Ben buna söylüyorum. O size söylüyor. Gelin şöyle gezelim.
What's going on?
Selamünaleyküm.
Evet, Wish'ten aldığımız İngilizce ile yaşıyor. <laughs>
Hocam.
Evet, Hücum. Burada arkadaşlarımız nikotinin gözüne gözüne vurduğu bölüm burası. Serdap canım kardeşim buradan e, stüdyoyu gösterdim, seni gösteriyorum şu anda.
Abi stüdyoyu mu gösteriyorsun? Ha, beni gösteriyorsun.
Evet.
Selam dostlar. beş dokuz Stüdyo.
Bu da zaman evet. Zaman zaman geliyor işte. Sevgili dostlar, şu anda canlı yayındayım ve sizi e, evet.
Selamünaleyküm.
Bunlar az önce çatır çatır konuşuyordu. Şu anda sesleri çıkmıyor. Burası bizim beatlerin yapıldığı e, bölüm. Arkadaşlar görüşürüz.
İyi akşamlar.
Söz verdim, sözümü tutayım en azından. Görüşmek üzere. Evet.
Gece sokaklar soğuk oğlum ey.
Bildiğiniz birçok şey. Kapıyı örtsene bro, soğuk geliyor. Evet. Aynen Light Rain canım kardeşim. Yayında polis yoktur inşallah. Olsa bile o buraya gelene kadar biz çoktan e, tüymüş oluruz. Şimdi e, Üçüncü Dünya Savaşı da artık tankla tüfekle olacak gibi değil zaten.
Ya.
Onun için ben yokum zaten. Kendinize iyi bakın.